Korkunç bir kazada hayatını kaybetti 54 yaşındaki kadın. Trafik canavarı onu tam da yaya geçidinde buldu. Öyle süratliydi ki çarpmasıyla talihsiz kadını metrelerce öteye savurdu. Annelerinin can verdiği kazanın güvenlik kamera görüntüsünü gözyaşlarıyla izleyen çocukları tutuklu yargılanan şoförün en ağır cezaya çarptırılmasını istiyor.
Burada böyle bir hızlı geliyor ki bu cinayetten başka bir şey olamaz.
Frene bassa duracak.
90-100 kilometre en aşağı.
Yaya geçidinde kaldırıma iki adım kala hızla gelen minibüsün altında kalıp hayatını kaybetmişti. Çocukları annelerinin hayatını kaybettiği kazanın kamera görüntülerini gözyaşları içinde izledi. Annelerinin ölümüne neden olan sürücünün en ağır cezayı almasını istedi.
Benim annemi buradan beri sürüklüyor. Bu yaya geçidine geçiyor. Benim annem ta 20 metre sonra vefat ediyor. Benim böyle bir şey olabilir mi? 6 metrelik yolda insan bu kadar hızlı gidebilir mi ya? 36 metre, 40 metre sürüyor.
Emine Şahin'in ölümüne neden olan kaza 13 Mayıs'ta Samsun İlkadım'da meydana gelmişti. Bir minibüs sürücüsü yaya geçidinde yürüyen Emine Şahin'e çarpmış, kazada ağır yaralanan iki çocuk annesi kadın kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti.
Ay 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 anne nerede?
Kendisinin ifadesinde 50 ve 60 kilometre gittiğini söyleniyor ama görgü şahitleri en aşağı 60-70 ve bizim tahminimize göre 90 kilometre hızlı olduğu tahmin ediliyor.
50 kilometre hızla araba o hale gelemezdi. Hız tedbir tutanağı istedik. Karşı taraf bunu kabul etmedi.
Kaza sonrası tutuklanan sürücü hakkında dava açılmıştı. Raporda sürücünün asli kusurlu, Emine Şahin ise kusursuz olduğuna yer verilmişti.
Üstüne üstlük bize para teklif edildi şikayetimizi geri almamız için. Bizden özür diledi. Biz onun özrünü asla kabul edemezdik.
Acılı aile sürücüye en üst sınırdan ceza verilmesini ve tutukluluk halinin devam etmesini istiyor.
Süreler bu şekilde ilerlerken duruşma gününün 13 gün sonrasına verildiğini öğrendik. Yani çok hızlı ilerliyor. Adli tıp raporu bir günde çıktı. Sürecin adaletli şekilde tecelli etmesini istiyoruz. Erkenden tahliye edilip elini kolunu sallayarak dışarıda olmasını asla istemiyoruz. Adaletin yerini bulmasını istiyoruz.